Merhaba, ben Fatma Coşar. Gaziantep Üniversitesi Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ben bir endüstri mühendisiyim. Endüstri mühendisliğini seçerken aslında ailemin bunu pek bilmediğini fark ettim. Çünkü ailem her zaman benim sağlık okumamı istiyordu. Hep doktor olmam konusunda yanımdaydı. Fakat mühendis olacağım dediğim zaman aslında bunun içeriğini çok bilmediklerini fark ettim. Bu yüzden de bu kararımın arkasında durup mühendis olmam gerekiyordu ve ben de aslında tüm insanlara karşı bunu başardığımı düşünüyorum. üç yıl önce T M K ile yollarımız kesişti. Bir başvuruda denk gelmiştim ve hemen içeriğini araştırdım. Bir mühendis kadın olarak içeriğinde bizi geleceğe hazırlayan çeşitli sertifika programları, İngilizce dil desteği, geleceğimizi nasıl yönlendireceğimize dair koçluk görüşmeleri ve eğitimimize destek olacak bir burs içeriyordu. Bu yüzden bunlar beni bir kadın mühendis olarak heyecanlandırdı ve başvurmak istedim. O zamandan sonra aslında benim için kariyerimde bir dönüm noktası başladı. Çünkü T M K'nın içerisinde olmak, çeşitli fırsatların, çeşitli kapıları aralamak demek. Bu yüzden de T M K'da olduğum için çok mutluyum.